Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Demirdöküm Atron Kombi F08 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan reset tuşuna bir defa basıp bırakarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza düzelmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekir. Aşırı ısınma arızası olarak bilinen kombi arızasında tesisat gidiş sensör arızası olarak F08 arızası verir. Kombi altında bulunan petek giriş ve çıkış vanalarının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olmasına dikkat etmelisiniz. Aynı şekilde petek vanalarının da sol tarafa doğru açık bir şekilde olması gerekir. Vanalar açık ise bakacağınız parça kombi plakalı eşanjördür. Eşanjör iç kısmı kireçlenmiş ise kombiniz aşırı ısınma arızasına geçer. Parçanın sökülüp temizlenmesi gerekir. Temizlikten sonra düzelme olmaz ise değişimi gerekebilir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.